Abi bugün onu getiren kargocu çok komik ya. Of, çok inanılmazdı. Sabah kapım çaldı. 10 mu 11 gibi. Adam kapıyı çaldı. Açtım. Ha siz evde miydiniz? Ben kargoyu getirmedim dedi. <laughs> En azından dürüst. En azından dürüst yani. O kadar ben de şok oldum ben. Bir şey diyemedim. Hafta öğleden sonra getiririm dedi. Tamam sıkıntı yok dedim. Gitti herif. Getirdi sonra. Çok iyiydi. Çok serin bir hikaye. İnanılmazdı. Çok enteresandı. Geldik vardınız. Hiç geldik vardığınızı duymamıştım. Bu da yenisi. Of çok iyiydi ya. <laughs> Bakayım burada mısın? Aa buradaymışsın. Of çok iyiydi ya. Neyse ya dediğim gibi çok sıkıntı olmadı. Herif getirdi zaten ya. Furkun sağ çok 14. için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Geldik ama kargonuz yok. <laughs> Onu bir yere getiririz. Of komik, enteresandı yani.